Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte <coughs> hangi futbolcuların boyu daha uzun arkadaşlar, onu ölçüyoruz. Bu arada Ümit abimizden izliyoruz. Onun da kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim.
İlk sorumuzda arkadaşlar bakıyoruz.
Hazard daha uzundur ya.
Mata'nın mı boyu daha uzun, Eden Hazard mı diyor. Arkadaşlar ikisinin boyu da kısa. Cevap verin. Ben Hazard daha uzun diyorum.
Hazard. Benim Hazard var.
Yeah! Hazard 1.73, Mata 1.70. Ben Mata'yı 1.60 sanıyordum.
Ben de arkadaşlar. Ay, Suarez uzundur ya.
Şimdi arkadaşlar Suarez de uzun, Costa da uzun.
Suarez.
Dövüştükleri anları falan hatırlamaya çalışıyorum. Bence Suarez daha uzun.
Suarez.
Suarez diyorum.
Suarez ya. Ay.
Oo, Costa'nın boyu daha uzunmuş. Evet, Ronaldo vs Gareth Bale arkadaşlar.
Evet. Benim boyu daha uzundur. Yok Ronaldo, Ronaldo.
Ronaldo'nun boyu da, bence Ronaldo'nun boyu biraz daha uzun ya.
Evet.
Bale de bayağı uzun ama yakın birbirine. Ronaldo diyorum.
1.80 ile.
Yes! 2 santimle Ronaldo.
Evet.
Bunu bildim.
Son dakika pesten kafama geldi.
Evet, Alves'le Marcelo. Bence Marcelo.
Marco, pardon Marcelo.
Çünkü Alves'in boyu biraz daha kısa gibi hatırlıyorum.
Marcelo.
Birbirlerine yakın yine.
Marcelo.
Ama ben arkadaşlar Marcelo'nun boyu daha uzun diyorum.
Arkadaşlar Marcelo. Bence de.
Evet, Marcelo 1.73, Alves 1.71.
Evet.
Toni Kroos, Casemiro.
Casemiro.
Bence Toni Kroos daha uzun.
Evet.
Casemiro nedense çok da uzun kalmamış aklımda.
Casemiro bir dakika.
Hadi Toni Kroos diyorum. Hadi hocam.
Casemiro. Son dakika.
Oha! Casemiro daha uzunmuş.
Son 3 saniye kaldı, cevap ver.
Casemiro 2 santim daha uzun. Arkadaşlar Sergio Ramos Varane'a karşı.
Ramos tabii ki. Ramos.
Boylar birbirine çok yakın ya. Ben Ramos diyorum.
Ramos 1.87'ler. Ramos.
Oha!
1.89 1.
Varane 1.91'miş.
Oha.
Vay yavrum vay.
1.87 zannediyorum lan ben.
Evet arkadaşlar Griezmann, Dybala. Tabii ki Griezmann diyeceğim.
Evet. Dybala'nın boyu çok kısa.
Çünkü Dybala'nın boyu çok da uzun değil. Ama aslında Griezmann da çok da uzun değil ama ben Griezmann diyorum.
Evet. Burada. Griezmann ya. Bence.
Doğan Dybala daha uzunmuş. İnanamıyorum ya.
Nasıl ya?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı zor. Evet, Ronaldo, Lewandowski daha uzun.
Lewandowski.
Ronaldo 1.87 idi.
Daha uzun ya. Lewandowski.
Lewandowski 1.91 falan. Ben Lewandowski diyorum.
1.92 1.96.
Ve Lewandowski 1.85 mi?
1.90. Ay! <laughs> Ben Lewandowski.
Evet arkadaşlar dünyanın en zor bulmacası.
Evet.
Higuain, Icardi. Hangisi daha uzun arkadaşlar? Ben Higuain diyeceğim.
Higuain ya.
Higuain daha uzun diyorum.
Hastayım bu arada arkadaşlar.
Ve Higuain 1.84, Icardi 1.81.
Like abone olmayı unutmayın. Bak.
Evet, Çeh'le Buffon. Arkadaşlar ben Çeh diyeceğim. Çeh'in boyunu bayağı uzun hatırlıyorum nedense.
Ya bu arada olarak bu kadar ki.
Cevabım Petr Cech. Evet, Çeh 1.96, neredeyse 2 metre. Buffon 1.92'ymiş. Evet, Mane ile Salah. Bence Mane biraz daha uzun, 1-2 santim. Salah, ben Mane diyorum arkadaşlar. Mane 1-2 santim daha uzun diyorum.
Allah.
<laughs> Arkadaşlar Mane ile Salah aynı boydaymış. 1.75'e 1.75. Yani ne bildik ne bilemedik.
Tabii ki de Sanchez. Messi olamaz.
Aynılarmış.
Messi olamaz.
Evet, Sanchez mi Messi mi? Bence Messi biraz daha uzun.
Sanchez. Sanchez. Messi'nin boyu bir değil.
Gençler ben Messi diyorum.
Sanchez.
Yes, Messi 1 santim daha uzunmuş.
Ay, 1.69 mu lan bu?
1.69 Sanchez, 1.70 Messi.
Nasıl bu?
De Gea Courtois.
Karius.
Arkadaşlar De Gea da bayağı uzun ya. De Gea da bayağı uzun.
Muviş diyorum.
De Gea daha mı uzun? Ben Courtois diyorum. Courtois daha uzun diyorum.
Kötü mü? Çok 1.90.
Courtois 1.99.
Muvili.
Neredeyse 2 metre. Vay be.
Morata. Morata daha uzundur ya.
Arkadaşlar Lukaku mu Morata mı?
1.70. 1.80 bence Morata olabilir. Morata 1.85.
Bence Morata.
Morata 1.85.
Hadi be. Lukaku 1 santim daha uzunmuş.
Aaaa. 1.85 nasıl lan? 1.85 nasıl bu?
Aynı boydalar gibiler gençler ama Mesut Özil de Kevin De Bruyne.
De Bruyne ya.
Bence Mesut Özil daha uzun.
De Bruyne. De Bruyne. Mesut kısa ya.
Şöyle bakıyorum, Kevin De Bruyne çok uzun değildi. Onu biliyorum da Mesut Özil de çok uzun değil gibi. Ben Özil diyeyim.
De Bruyne. De Bruyne. Ay Mesut.
Evet, Özil 2 santim daha uzunmuş.
Olmaz.
1.83 Mesut, 1.81 Kevin De Bruyne.
Lukaku.
Evet, Lukaku'nun boyu arkadaşlar 1.81 miydi neydi? Bence Aubameyang daha uzun ya.
Lukaku.
Aubameyang bayağı ama işte zayıf olduğundan da uzun gözüküyor olabilir.
Lukaku. Lukaku. Bir.
1.90 Lukaku, 1.87 Aubameyang.
Evet ben de.
Yine Lukaku uzunmuş.
Pique. Pique 1.80.
Gençler bence Van Dijk daha uzun.
Ha bana ne?
Pique de aslında 1.92 falan. Neyse vazgeçtim, Pique diyorum.
Pique. Pique. Pique.
Yes!
Oy bir santim.
Son anda değiştirdim ve Pique'nin boyu daha uzun bildim.
Az kalsın Van Dijk diyordum he. De Bruyne.
Mahrez de Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne 1.83'tü.
Kevin De Bruyne.
81'di.
Kevin De Bruyne.
Ben Kevin De Bruyne daha uzun diyorum ya.
Ben yine vazgeçmiyorum Kevin De Bruyne'den.
Evet. Mahrez 1.79. Kevin De Bruyne 1.81. Eriksen'le Vidal. Vidal'in de boyu uzun.
Evet.
Eriksen de uzun. Yine birbirlerine çok yakın. Arkadaşlar çok zor bir bulmaca çünkü boylar birbirine çok yakın.
Vidal.
Ama ben Eriksen daha uzun diyorum.
Vidal. Vidal. Ben de bileceğim, evet.
Yes. Eriksen 2 santim daha uzunmuş Vidal'den.
Lingard mı Rashford mı? Lingard mı Rashford mı?
Rashford.
Ben Rashford gibi hissediyorum. Siz de cevaplayın gençler. Ve ben Rashford dedim. Hadi.
Ortaya çıkarsa yani 1.98.
Hadi. Yeah, bildi.
William. 1.75 mi?
Rashford 1.80, Lingard 1.75.
Mbappe.
Son da Mbappe. Mbappe'nin boyu uzun.
Mbappe kısaydı, yok. Son.
Ben Mbappe daha uzun diyorum.
Son Mbappe kısa. Son.
Hadi hocam.
1.75 lan Mbappe. Son. O 1.75 lan.
Oha, Mbappe 1.78'miş.
Lan oğlum daha dün 1.75.
Son 1.83. Vay yavrum vay.
Kante.
Messi mi Kante mi?
Kante daha uzun.
Bence Messi daha uzun arkadaşlar.
Kante lan.
Kante çünkü bayağı kısa boylu.
Ne? 1.70. Kante daha uzun.
Messi diyorum.
Kante 1.71 falandır.
Hadi bileyim.
Kante.
Messi 1.70, Kante
Oo. Ya nasıl ya? Kante daha uzun gözüküyor. Hayır.
1.68.
Ümit abinin yine reklamları.
Messi 1.70'miş. Coutinho'da Salah. Salah 1.75'ti.
Salah.
Mane ile aynı boydaydı. Bence Coutinho biraz daha uzun.
Bilmiyor. Şuraya. Akşam arada hiç bakmadım.
Hadi.
Kütüm yok.
Vay be. Salah Coutinho'dan uzanmış.
Salah ya.
Vay yavrum vay. Ve Dybala'nın boyu uzundu.
Neymar. Yok.
Ama Neymar da uzun arkadaşlar.
Neymar 1.75.
Kim diyelim?
Ne uzun?
A mı diyeyim, ben mi diyeyim? Ne diyeyim? Ben Neymar diyorum gençler.
Ben Neymar 1.75.
Daha uzun.
Ne diyorum ben?
Lan. Dybala'yı hep hafife aldım bu videoda. Dybala 1.77'ymiş.
Evet.
Evet, James Rodriguez ve Mbappe. Mbappe kısa boyluydu.
Mbappe değil mi? 1.78.
Rodriguez de kısa boylu. Ben Rodriguez daha uzun diyeyim.
8.
Evet, Rodriguez 1.80, Mbappe 1.78.
Evet.
Evet, Asensio ile Dele Alli.
Delali.
Kim desek arkadaşlar?
Evet. Delali ya.
Asensio mu Dele Alli mi? Ben Asensio daha uzun diyorum ya.
Delali. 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 1.88.
Oha, Dele Alli 1.88'miş.
Hayırdır? Ne diyeyim?
Vay be.
Futbolcuları PES'te takip edeceğim.
Arkadaşlar Hazard kısa boylu, Willian.
William.
Willian ona göre daha mı uzun diye bakıyorum.
William ya.
Hadi ben Willian daha uzun diyeyim. Ve Willian 2 santim daha uzunmuş.
Evet.
1.75'e 1.73.
Hayırdır?
Salah David Silva'ya karşı. Salah 1.75'ti. David Silva da 72 falandır. Ben Salah daha uzun diyorum.
Salah ya.
Bu sefer Salah hafife almayacağım. Ve Salah daha uzun.
Evet. Salah.
Tamam.
Salah 1.75, o 1.73'tü. David Luiz de Mandzukic. Mandzukic uzun boylu.
Evet.
1.85 falan vardır. David Luiz de uzun.
Evet. Ama Davut
Gençler ben David Luiz dedim. Oha lan! Mandzukic 1.91'miş. İkisi de çok uzun arkadaşlar ama o daha uzunmuş. Tabii ki De Gea bence.
ya.
Becker küçük kaleci diye hatırlıyorum arkadaşlar. O yüzden De Gea diyorum.
Bekir'in de bayağı uzun.
Hadi.
Aa!
Lan! Alisson Becker 1.93'müş ya be.
Bekir de bayağı uzun dedim.
Vay be, dünyanın en zor bulmacası. Evet, Firmino, Jesus.
Ama Türkiye'nin, pardon, dünyanın en iyi kalecisi Karius eskiden Beşiktaş'taydı.
Arkadaşlar bence Jesus biraz daha uzun.
Vay be gülüm.
Firmino 1.81, Jesus sadece 1.75.
Evet.
Bu nasıl forvet aga?
Günde. Günde daha
Arkadaşlar Klopp mu Zidane mı?
Zidane. Zidane.
Bence Zidane daha uzun.
Zidane lan. Zidane. Zidane.
Bakıyoruz.
Oh!
Jürgen Klopp 1.93 boyunda.
Sen nasıl 1.93'sün baksana.
Vay be.
Harry Kane. Çok Harry Kane ya.
Arkadaşlar Pogba ile Harry Kane.
Bayağı bir aldım.
Harry Kane de bayağı uzun.
Harry Kane'imden yine vazgeçmiyorum.
Pogba da uzun. Ben Pogba diyorum.
Harry Kane. Aa, Pogba'nın bayağı bayağı uzun. Evet, Pogba.
1.91 Pogba, 1.88 Harry Kane. Bunu bildik. Conte mi Mourinho mu dedi.
Mourinho.
Gençler bence Mourinho'nun boyu daha uzun.
Mourinho. Boyu bir, en az bir
Mourinho diyorum.
En az bir.
Ve Conte daha uzunmuş.
Oh. Ya nasıl ben stoperlerin boyunu bilmiyorum.
1.78'e 1.75. Vay be. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi inanılmaz zordu.
Evet arkadaşlar, Ümidi konuşuyor.
Yani herhalde %50'ye %50 yarısını
Ümidi abiye sorduk. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yarısını bildim, yarısını bilemedim. Ümidi abinin de kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ben abone oldum zaten. Hadi bay bay.